Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Sındırgı'dayız. Sındırgı'nın Düğüncü mahallesindeyiz. Şu an hemen içerisinde bulunduğumuz arazimiz satılık. Arazimiz görmüş olduğunuz gibi bu akar dereye cephe. Gerçekten mükemmel bir doğanın içerisinde bir yer. Bakın su sesi duyuyorsunuz. Bu deremiz yaz kış akıyor. Asla derenin kuruması söz konusu değil. Direkt Simav çayından geliyor zaten buranın kaynak suyu. Sürekli bu şekilde akar dere. Aynı zamanda arazimizin üst kısmı da asfalt yola cepheli. Orayı da sizlere yine yakından göstereceğim. Yavaş yavaş arazimizin içerisine doğru girelim. Şu an tam derenin kenarından burayı göstermek istedim sizlere. Şöyle geçelim. Arazimizin tapu alanı 1078 metrekare. Gayet yeterli büyük bir alan. Bakın görüyorsunuz. Zemini dümdüz. Komple yerler yeşillik. İçerisi bakımsız, çalılık olmuş komple temizlenmesi gerekiyor. Zaten burası temizlense ufak bir kepçe çalışmasından sonra yer tamamen kendini gösterecek. Çok güzel bir alan çıkacak. Bakın dere hemen aşağımızda kaldı. Dediğim gibi direkt o akar dereye cephe arazimiz. Hemen bakın bu üst kısımda asfalt yolumuz. Orayı da göstereceğim yine yukarı çıkınca sizlere tekrar. Tamamen bu şekilde doğanın içerisinde. Etrafımızda yapılaşma da mevcut. Yani yaklaşık 1 kilometre yakınımızda konteyner koyulmuş. Gelip karavanıyla yaşayanlar var. Doğanın içerisinde. Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Buraya da aynı şekilde çok güzel bir yaşam alanı oluşturulabilir.
Sındırgı merkezle aramızda yaklaşık 40 dakikalık bir mesafe mevcut. Direkt zaten asfalt yoldan geliyoruz. Hemen asfalt yol üstümüzde. Yine drone görüntüsünden tüm arazimizin sınırlarını net bir şekilde göstermiş olacağım zaten. Bakın görüyorsunuz asfaltlarımızda yaklaşık 2 metrelik bir mesafe var. Kot farkı var. Oradan kepçeyle buraya direkt arazinin içerisine geçiş yapılabilir. Zaten kot farkı gitgide diğer parsele doğru azalıyor. Biz de arazinin içerisine direkt oradan girdik. Bakın şu an göstermiş olduğum tüm kısımlar çalılıklara kadar gidiyor tapu sınırımız. Aşağı dereye kadar iniyor. 1078 metrekare tapu alanı gayet yeterli büyüklükte. Bakın etrafımız komple ağaç, orman. Oksijen çok bol. Mantarlarımız da var ama ne kadar sağlıklı onu bilmiyorum. Şöyle yavaş yavaş içinde gezdireyim sizlere. Bakın şu an tam uç noktasındayız. Dediğim gibi şu an yerden alan çalılık olduğu için bundan daha net gösteremiyorum ama drone görüntüsünden tüm arazimizin yapısı daha net bir şekilde gözüküyor olacak zaten. Böyle yavaş yavaş asfalta doğru da yürüyelim. Size orayı da göstereyim hemen. Bakın buradan su sesi yine geliyor. Sındırgı'da Obam Termal Otel var biliyorsunuz. Direkt zaten o otelin ilerisinde kalıyor burası. Bu termal otelle aramızda yarım saatlik bir mesafe var. Oraya da çok yakın bir konumdayız. Gerçekten ben bayıldım yere. Tam bir böyle konteyner koyup ya karavanla gelip derenin kenarında ufak bir tatil yapmalık ya da tamamen eğer iş problemi yoksa, okul problemi yoksa gelip yaşam alanı oluşturmak için çok güzel bir nokta burası. Bakın aracımızın olduğu yer asfalt yol. Yavaş yavaş çıkalım, orayı da sizlere göstermek istiyorum. Köyle aramızda yaklaşık 2 kilometrelik bir mesafe mevcut. Köyün merkezine de çok uzak bir noktada değiliz. Gerçekten sadece o akar deresi için bile alınır bu arazi. Su varsa hayat vardır. Şöyle yavaş yavaş yola çıkalım.
Biz şu an buradan geldik. Oradaki kot farkından tırmanmayalım diye. Arazi hemen aşağıda. Bakın dere buradan da gözüküyor. Yine sizlere yukarıdan da göstereceğim arazimizi. Bahsettiğim asfalt yolumuz burası. Arazimizin bir kısmı bu asfalta cephe. Hemen karşı kısmı dereye cephe. Evet. Arazimizin üstten görüntüsü de bu şekilde. Bakın bu ortada gördüğümüz olduğumuz açıklık tapu alanımız. Asla bu kot farkı sizi korkutmasın. Burası zaten tapu alanımızın içerisinde değil. Bakın oradan daha hafif tatlı bir kot farkı var. Tapu sınırımız direkt buradan başlıyor. Düz zeminden başlıyor. İleriye dereye kadar gidiyor. Asla hani burası sizin kullanım alanınızı kısıtlamıyor. Dediğim gibi tapu sınırımız düzlük kısımdan başlıyor. Sonrası burası ve asfaltımız. Direkt buradan bir rampa yaptırarak ya da kısım kısım toprak doldurarak arazinin içerisine girmek için bir yol yapılabilir rahatlıkla. Parselimizin dışında bu parselimizin hemen karşı kısmı var. Orası da satılık. Hemen derenin diğer tarafı bakın gözüküyor zaten buradan. Bir kısmı düzlük, bir kısmı yukarı doğru çıkıyor oranında. 700 metrekare tapu alanı. İkisi birlikte de alınabilir, tek tek de alınabilir. Oranın da yine videosu ayrı olarak kanalımıza yüklemiş olacağız. Arazimiz bu şekilde. Yine merak ettiğiniz tüm konuları altta yazan numaralardan bizlere ulaşırsanız tüm detaylı bilgiyi, ada parsel bilgisini vermiş oluyorum zaten. 7/24 açık telefonlarımız. Arazimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.